Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir video çekmeye karar verdim. Kusura bakmayın, hastayım ama bu videoyu çekmem gerekiyor çünkü çok çöplerim birikti. Size bitenler videosunu çekeceğim ama öncelikle anneme anneler gününde aldığım şu çiçeği size göstermek istiyorum. Bu sümbül pembe sümbüllerden. Kokusu bir harika. Şöyle göstereyim onu size ve şu anda çok güzel görünüyor. Evet, artık bitenlerimize geçelim. Yine gördüğünüz gibi torbam dolu. Ee, ilk önce şu ıslak mendille başlayalım. Bu sanırım Türkiye'de de olabilir yani. Şöyle göstereyim. Bunu annem almıştı. Güzeldi yani, fena diyemem ama kapağı olmadığı için e, biraz kurur gibi oldular açıkçası. Sonra e, bir küçük boy ıslak mendil her zaman kullanıyorum. Evet, şurada benim en sevdiğim e, kuru mendiller yani var. E, bunlar kokulu cep mendillerinden. Yani bunlar çok güzel kokuyor. Sonra e, Gliss'in bir sıvı saç kremi var. Şöyle, bundan pek memnun değiliz. Kız kardeşim ve ben bunu kullandık ama memnun değiliz. E, bir kutu kulak çubukları şöyle var. Ah, şunu çekeyim ya. Bir paket daha ıslak mendil. Avon'un bir e, vücut kremi var, natural. E, bu çikolata sanırım. Şöyle göstereyim. Bitti bu. Bundan memnunum yani. Tekrar alınıp kullanılabilir bir ürün. Bir deodorant var burada. Şöyle. Ben bunu saçlarıma sıktım pudrasız olduğu için. Fıs fıs bitti yani. Ee, benim klasik püsküllü rolonum. Biliyorsunuz ne kadar sevdiğimi, yorum yapmıyorum. Kız kardeşime doğum gününde hediye ettiğim Cherish adlı parfümü bitirmiş. Evet, bu e, harika bir parfüm. E, oda parfümü lavantalı. Şunu göstereyim. Şöyle bunu bitirdik. Bunu seviyorum zaten ama kız kardeşim artık sevmiyor. E, bir tane el temizleme jeli var. Antibakteriyel el temizleme jeli. Bu çok güzeldi. Kokusunu çok sevdim. Tekrar alabilirim. Ee, bir tane saç maskesi var. Bu e, hacim veren bir maske. Gördüğünüz gibi bitti. Çok güzel bir kokusu var. Yani bayağı da büyük ürün. Ben bunu yılbaşı indiriminden almıştım. Çok severek kullandım. Bu e, oda parfümü için konuşmak istiyorum. Bu misket limonlu. Gerçekten bu çok güzeldi. Çok ferah kokuttu odayı yani. Ben çok sevdim.
Annemin bitirdiği bir Nivea'nın e, roll-on parfüm bir şeyi bu işte ya. Ne bileyim ben. E, memnun sanırım. E, Almanya'dan aldığımız bir duş jeli var burada. İşte şöyle göstereyim. Palmolive'in. Yani güzel kokuyordu. Tek dezavantajı şuradaki ağız kısmı çok fazla büyük. O yüzden bunu size önermiyorum. yedi yüz elli mililitre olmasına rağmen çok çabuk bitti. Çünkü çok fazla dökülüyor. O yüzden bunu size önermiyorum. Ah, ve kız kardeşimin One Million adlı maskarası kurumuş durumda yani. Onu da verdi. Bitenlerde göstereyim diye. Ve onun yine Cherish rolonu. O bundan vazgeçemez. Evet, e, kız kardeşimle video istediğinizi biliyorum ama en kısa zamanda video çekeceğiz. Biraz hastayım, o yüzden bunu çekip yani bu kadar olacak. Bilmiyorum ne zaman yüklerim. Ama e, sizi çok sevdiğimi unutmayın ve takipte kalın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.